Aybüke üç dokuz bin dokuz yüz doksan dörtte Ankara'da dünyaya geldi. İlk Aybüke isminden sevmemize rağmen etkilenmemiz bin dokuz yüz doksan üç yılıydı yanılmıyorsam. Azerbaycan'da, Nahçıvan'da meydana gelen Ermeni saldırıları ve Ruslarla birlikte yapmış oldukları işgal ve katletme mahiyetinde yapmış oldukları saldırıların bir çizgi filmine dönüşümüyle ilgili bir filmini seyretmiştik. Uçaklar işte havadan gidiyor, kırsalda yaşayan bir Azerbaycan ailesinin çocuğu havadan atılan bebek görünümündeki bomba, içi bomba, bebeklerden bir tanesini alıyor. Tabii çocuk eline alınca bomba patlıyor bebek, bomba olduğu için. Ve o ölen çocuğun ismi Aybüke'ydi.